Nazar mı değdi yurdum sana? Nice insanları bağrına basan, nice misafire kapısını açan, özlem dolu Ürümçi'nin bugün ışığı söndü. Yüreği geniş Ürümçi, derdini kimseyle paylaşamayan Ürümçi, şehir şehir teselli verip kendisine hiç teselli bulamayan Ürümçi, çokça kanaat sahibi Ürümçi. Nazar mı değdi yurdum sana? Duyduğumuz kayıp haberlerinden yüreğimiz yandı. Ateşler içindeki evden çıkamayıp, ıslak havlularla burnunu kapatıp kurtarılmasını bekleyerek ahirete göçen kardeşlerim. Aylarca güneş yüzü göremeyip, kardeşlerini bağrına basamayıp gözü arkada kalan kardeşlerim. Şehir buz kesti diye biz ısıtalım dediniz mi? Yoksa dayanamadık diyerek önden göçelim mi dediniz can kardeşlerim? Ölüm haberlerinizden yüreklerimiz paramparça oldu. Uzaktan can kardeşlerinin ölüm haberini almaktan daha acı bir şey var mı? Ürümçi, Ürümçi'de doğanlar için değil, Ürümçi için doğmuş olanlar içindir. Çünkü o kutlu bir şehir. Ardı ardına gelmekte olan bu musibet haberleri hepimizi çaresiz bıraktı. Hatta bazıları neyse ki benim başıma gelmedi diyerek yoluna devam etti. Ateş içinde yananlar belki bizim kardeşimiz, dostumuz, hatta belki hiç tanımadığımız biri. Biz çarenin ne olduğunu bilmeyen ama çaresizliği sonuna kadar yaşayan ve dişini sıkmaya alışkın insanlarız.